Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İletişim'den herkese selamlar. Samsung Galaxy A kırk cihazımızın ekran değişimini yapacağız. Ekranımız şöyle arkadaşlar, orijinal servis ekranı. Kasa ile beraber değişiyor, bilginiz olsun. İlk önce cihazımızın sim kart tepsisi yuvasını yerinden çıkartarak cihazımızın arka kapağını sökeceğiz. Arka kapağını da sökebilmemiz için vakum veya fön makinesi ile beş on santim ileride olacak bir şekilde cihazımızın arka kapağını ısıtarak ekran şeyini çıkarıyoruz. Bu sebeple kapağı çıkardıktan sonra parmak izinden sonra çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bilginiz hayırlı olsun arkadaşlar. Bunun için şu şekilde çıkarmanız lazım. Parmak izini çıkardıktan daha sonra eğer parmak izi de arızaysa yenisiyle değiştirebilirsiniz. Kasa üzerindeki cıvataları yerinden çıkarmamız, çıkar, yıldız tornavida yardımıyla çıkarıyoruz ve ekranın kasasını yerinden çıkarmış bulunmaktayız. Çıkardıktan daha sonra arkadaşlar cihazımızın sadece anakart, iç kulaklık ve titreşim yerinden çıkaracağız. Bataryayı entegre soketini çıkartarak ve ana soket filmi yerinden çıkarıyorum. Şebekeye dikkat ederek çıkarmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü anakartın üzerinde. Şu şekilde yaptığımız zaman zaten anakart şu an elimize geliyor. Daha sonra iç kulaklığı yerinden çıkarıyorum. Dikkat ederek çıkarmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çıktı. Çıkardığım şeyleri tekrar yeni baret ekranına takarak şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Daha sonra soketi yerinden çıkarıyorum arkadaşlar. Soket ve şebeke anteni ve arı filmi yeni.
Ekran baretini çıkarıyorum. Daha sonra çıkardığımız vidayı tekrar soketi daha iyi koruması için şarja takarken bozulmamasının adına böyle takıyorum. Daha sonra şöyle gördüğünüz gibi anakartın üzerinde titreşim motorunu, titreşim motorunu çıkarıyorum. Titreşim motorunu çıkardıktan sonra cihazımızın ekrana tekrar takıyorum. Daha sonra burada gördüğünüz gibi batarya mevcut. Bataryayı da şöyle şekilde çıkarmaktayım. Herhangi bir yerlerine bakıyorum. Herhangi bir şey kalmış mı kalmamış mı diye. Evet, herhangi bir şey yok. Ve ekran filmini sokete takarak çok dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Çıt sesi gelmeyecek kadar dikkat etmeniz gerekiyor. Daha sonra ekran baret kasasını yerine takarak parmak izi sensörünü takıyorum arkadaşlar.
Ekran baret kasasının üzerindeki cıvataları taktıktan sonra daha sonra şöyle gördüğünüz gibi kapağımızı kenarlarına yapıştırmış bir şekilde yapıştırdıktan sonra cihazımızı işlemini bitirmiş bulunmaktayız. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.